Kim bu kadın Kahraman, tanıyor musun?
Bunu senden başkası gördüm Celal abi.
Sadece getiren çocuk.
Hı. Çocuk bizden mi?
Evet, bizden.
Ha, iyi. Bunu kimse görmeyecek abi. Bak hiç kimse. Bir tek sen ve ben.
Hoca hanım.
Asıl hoca hanım görmeyecek bunu. Tamam mı Celal abi?
Ama her gün arayıp soruyor ne yaptınız diye.
Tamam, hala arıyoruz dersin işte.
Kahraman, Behram Ağa'nın kanına giren bu kadın.
Tamam abi, diyorum ki bir bildiğimiz var işte. Kafamda bir şey olmasa senden bunu rica etmem ben.
Tamam Kahraman, madem bir bildiğin varsa o zaman biz de ağzımızı açmayız.
Aynen. Kimse bilmeyecek bunu. Bu kadının da yanına bırakmayacağız tabii. Merak etme sen.
Peki.
Behram'ın kanı yerde kalmayacak. Biraz sabırlı ol yeter. Sabırlı ol. Yüzü görünmüyor mu?
Birazdan görünecek.
Görünsün bakalım kimmiş. Ama bunu kim yaptıysa bulacağım oğlum. O tetiği çekeni de, çektireni de bulacağım. Tamam aman aman aman. Kimse yok mu? Oğlum. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Ama işte demek insanın kalbi böyle söz geçirebildiği bir şey değil.
Oylum her şeyi öğrendim. Her şeyi öğrendim ben. Behram'la neden evlenmek zorunda kaldığını öğrendim. Benim için yapmışsın. Beni korumak için yapmışsın sen.
Çok geç. Çok geç, benim bambaşka bir hayatım var artık.
Oylum izledim videoyu. Benim ölümümle tehdit ediyor seni, izledim. Hepsini anladım.
yirmi beş on dörtten merkeze otuz dört K S on bir dokuz yüz bir plakalı araç hız sınırını aştı, dur emrine uymadı.
Benim gönlüm oyluma kayıyor Behram. Eğer bir gün uyanırsan oyluma nasıl baktığımı gördüğünde şaşırma. Özür dilerim.